Herkese merhabalar. Bugün Tempra'yı sanayiye getirdim. Hiç iç açıcı sonuçlar da çıkmadı işin açıkçası. Yani su tapası diye geldik. Gördüğünüz gibi şöyle bakın içinden çıkan pisliğe. Şöyle daha yakından göstereyim. Yani demem o ki aracınızı antifrizsiz kullanmayın. Yani ben su tapası diye geldim. Egzoz manifoldunun contası patlak çıktı. Direksiyon pompası ötüyordu, onu değiştiriyorum. Yani şu an bloğun içinden dolaşan suyu, pisliği resmen iğrendirici şekilde.
İçine su dökelim de temizleyelim güzel.
Aracınızı antifrizsiz kullanmayın arkadaşlar.